Ütüle çabuk onları kül kedisi. Çabuk ol. Çok tembelsin. Al. Şunu da ütüle. Al. Bunu da ütüle. Bunu da ütüle. Şunları da ütüleyeceksin. Hepsini ütüle çabuk. Çabuk ol. Bunları da ütüleyeceksin. Bunu da ütüle. Çabuk ol.
Tamam. Ben bu kadar şeyi nasıl ütüleyeceğim?
Hepsini bitireceksin. Çabuk ol. Çabuk. Oraları da sil. Her tarafı topla. Bak, ütüleri daha bitirmedim bile. Çabuk ol. Sil, her tarafı temizle, tamam mı? Temizledikten sonra da yemek yapacaksın, tamam mı? Ben bir baloya gidiyorum. Sen gelmeyeceksin. Bütün evi silip süpür. Tamam mı? Hayret bir şey, ne kadar da tembelsin.
Ütü yapıyorum ama işim hiç bitmiyor. Ki ben de baloya gitmek istiyorum ama asla yetiştiremem.
Demek sen baloya gitmek istiyorsun. Baloya gitmek istiyorsan sana bir sihir yapacağım ve hemen gideceksin, tamam mı?
Yeah, evet.
Okus pokus. Sihirli bir periye dönüştün artık. Bakayım.
Teşekkürler.
Artık baloya gidebilirsin prenses. Merak etme, buradaki işlerin hepsini ben halledeceğim senin için. Bunu da sana hediye ediyorum.
<gasps>
Harikasın. İyi eğlenceler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.